otuz Eylül Cuma. Bir gün. Zafer Arapkirli. Kötü başladı ama. Hangi ayın hangi gününde yapılacağı henüz belli olmasa da gelecek yıl gerçekleşeceği artık belli olan seçimler için kampanya kanlı başlatıldı. Mersin'de polis evine düzenlenen ve bir polisin şehit edildiği silahlı saldırı, o saldırının izaha muhtaç pek çok karanlık yönü, en önemlisi de bu saldırıya dönük olarak önceden hazırlandığı ve simültane biçimde besleme medyada dolaşıma sokulduğu anlaşılan C H P'yi işaret eden geri plan dosyaları pek çok açıdan kirli bir kampanyanın işaret fişeği gibi görünüyor. Bir nevi kanlı bir sürecin habercisi olmaya namzet bu olayları çok iyi tahlil edip bu tür olası pis kumpasları boşa çıkarmak gereğini de beraberinde getiriyor. Tabii ki kahin değiliz. Yani neler olacağını öngörmek bugünden mümkün değil. Ancak hem bu ülkede hem de başka benzer nitelikli rejimlerde kritik seçim kampanyalarına faşist yönetimlerin nasıl bir muhteva kazandırabilecekleri konusundaki deneyimlerimiz haliyle zihnimizi rahatsız ediyor. Uzun süredir zaten konuşulan tevatür ve tevziratın bizi sevk ettiği bir tür klasik senaryodan söz edebiliriz. Açıkçası ülkeyi getirdikleri noktada artık yönetemeyen ve kontrolü tamamen elinden kaçırmış bulunan bugünkü iktidarın kaos ortamı oluşturarak bunun üzerinden belli ölçülerde bir korku iklimi yaratmanın arayışı içinde olabileceğine dair pek çok işaret ve geçmişe dönük pek çok emsal var. iki bin on beş seçimini yitiren ve ilk ciddi yenilgisini almış olmanın şokuyla yeni bir kabine oluşmasına açıkça mani olan, seçimleri Kasım ayında yenileme kararı alan ve o iki seçim arasındaki sürecin sorumsuz biçimde kana bulanmasının zeminini hazırlayan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Daha da korkuncu, kamuoyuna bir dönem yansıyan konuşma ve yazışmalardan oraya iki bomba atılır, iki füze sallanır, beyaz toroslar yine devreye girer gibi olasılıklardan söz eden bazı siyasetçilerin kafalarındaki geleneksel faşist oyun planlarının her zaman raftan inme olasılığından söz ediyorum. Bu toprakların insanı on yıllar boyunca maalesef öyle acı deneyimlerle kavruldu, yoğruldu ve sınandı ki her türlü melanetin bekleyebileceğimiz bir insan türünün temsilcileri var karşımızda. Önümüzdeki süreçte yüksek profilli siyasi nitelikli suikastlardan tutun da ses getirecek panik ve korku ortamı oluşturacak güçlü terör eylemlerine kadar her türlü pis tezgaha kalkışmak isteyenlerin olmayacağını kim söyleyebilir? Daha dakika bir gol bir misali Mersin saldırısının ardından anında işte C H P'nin gazetecisi kisvesiyle masum göstermeye çalıştığı terörist yapmış diye olayın üzerinden birkaç saat bile geçmeden özenle hazırlanmış tek tip manşetler ve T V haberleri böyle bir pis senaryonun bir parçası gibi görünüyor.
Öldürülen bir teröristin kimliğinin hemen ve hızla tespit edilmesi, bunun C H P ile irtibat ve iltisakının derhal kurulması, iki bin on üç yılındaki bu olaya bağlantısı tartışmalı bir rapor üzerinden faşizm karşısı cepheye bir gol atılmasının hedeflendiği apaçık ortada. Özetle vatandaşların haliyle bunlar bu seçimi yapsalar dahi sessiz sedasız geçmez ve olası bir iktidar devri barış içinde olmayabilir endişesine kapılması için maalesef somut emarelerdir bunlar. O yüzden demokrasiden yana, yani bugünkü rejimden bu ülkenin kurtulmasına destek verecek, elini taşın altına sokma durumundaki tüm güçlere tarihi ve kritik bir görev düşmektedir. Bu görev asla birilerinin vaaz etmek istedikleri gibi aman fazla ses çıkarmadan usul usul sessiz sedasız bir kampanya yürütelim de iktidarın provokasyonlarına gelmeyelim tavrına yazılmak olmamalıdır. Burada anahtar ve aynı zamanda rejimin sinsice yaralanmak isteyeceği sözcük provokasyon sözcüğüdür. Yapmak istedikleri de tam budur. Yani provokasyona gelmeyelim vaazıyla uyutulan kitlelere bu korku ikliminin dayatılmasıdır. O yüzden tam tersine her türlü faşist melanete, her türlü sindirme çabasına, rejim yandaşlarının sopa hatta silah gösterme çabalarına karşı dimdik ayakta duracak bir kitle ruhu oluşturulmalıdır. Rejim muhtemeldir ki önümüzdeki hafta ve aylarda sosyal medya düzenlemesi adı altında ağır bir sansür hamlesine kalkışacak. Toplantı ve yürüyüşlerin ve hatta konser ve festivallerin birer birer iptal edilmesi pratiğini yoğunlaştıracaktır. Gazete, T V, dergi, ajans ve hatta serbest gazeteciliğin sansürlenebilmesi için akla gelmeyecek her tür silaha başvuracaktır. Yapılması gereken en üst düzeyde mücadele ve dayanışmayla bu faşist saldırıların bertaraf edilmesi için güçlerin birleştirilmesidir. Birbirinin ayağına basmadan ufak tefek farklılıkların bu dayanışmanın önüne geçmesine müsaade edilmeden ortak ve toplu bir direniş ruhu yükseltilmelidir. Rejimin yaklaşan seçimi yitirmesi halinde yitireceği çok şey vardır. Rejim için bu seçim bir varoluş ya da yok oluş meselesidir. Ama unutmayalım, bu topraklarda demokrasi açısından da aynı şekilde bir varoluş mücadelesidir bu seçim. Süreç kötü başlamış, kanla başlatılmış olabilir. Ama güzel bitmesi, motorların maviliklere sürüldüğü bir sonla bitmesi bizlerin yani halkın ellerindedir. Güzel bitirmeliyiz. otuz Eylül Cuma. Bir gün. Zafer Arapkirli. Kötü başladı ama.